Çekiyoruz. Sus. Am alttan abone olun. Like atın. Görüyorum bakın. Görüyorum atmadıklarınızı. Hadi atın. Abone, like. Hadi atın. Atın. Attılar. Attınız. Teşekkür ederim. Buradan bir koltuğumuzu alak arkadaşlar. Yanlış karakteri seçmişim eskiden. Şu nerede? Kol. Hadi arkadaşlar maça başlayalım. Arkadaşlar bunu çekiyorum ya. Ama çok az abone, like atan abone olanlar var bazı videolarıma. Niye yapmıyorsunuz? Ben onları süs diye mi koyuyorum? Ama başlıyoruz. Arkadaşlar öldük. Bu babamın telefonda var baba. Neydi bunun ismi? Bibi. Bibi vardı işte, korsan gemiler. Babamın telefonda. Ultim açıldı. Dur şimdi ölüyormuş gibi yapacağım. Şimdi ne yapacaklar? Tamam. <laughs> Planlar çok gitti. Arkadaşlar bunu bilgisayardan çektiğimizi sanıyorsunuz ama telefondan çekiyorum. Al. Arkadaşlar ben söylemeyi unuttum. Bu oyundan çok noobum ben. Çok noob oynuyorum. Adam şekil yapıyor. Arabam şekil önümde şekil yapıyor. Kol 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 kol. Lan internet. Lan iyice. Ya arkadaşlar ben çok noobum ya. Arkadaşlar noob olmamın sebebini söyler misiniz? Vallahi çok noobum bu oyunda. Bak o yüzden arkadaşlarımı kaybettiriyorum. Ondan sonra üzülüyorum. Arkadaşlar bundan videoyu çekmemi istiyorsanız buradan like atın, abone olun. Balıkesir kandırma, boş ver. Ha ultim vardı lan.
Aa, bir kez de oynuyor. beş yüz kupanın açılmasına daha var. Arkadaşlar şu aşağıdaki görmüyorsunuz, aşağıdaki olsun. Lan nice oynayacaksın mı oynamayacaksın mı? Boş boş bekliyor. Arkadaşlar çekeyim babamın telefondan. Babam vefat etmiş ya. Ama hesabım silindiği için babamın telefonunda vardı, artık yok. Arkadaşlar özür dilerim. İnşallah bu tur ölmem. Hile yaptı ya. Hava atma atma. Ölürsün sonra değil mi arkadaşlar? Hava atıyor. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Anasını sikeyim. Lan. Arkadaşlar bir şey bakmıştım da o yüzden atladım. Hadi ölmesin. Bunun ismi neydi? Unuttum. Yorumlara yazın. Bunun ismi neydi? Arkadaşlar vallahi bunun ismini unuttum. Onun ismini yazarsanız çok sevinirim. Lan lan kaç. Lan şu maymun herif kim ya? Tam bir maymun ama. Oynayayım size. Baksana kaçıp duruyor. Bura mi? Ödüm patladı. Birdenbire önüme çıktı adam. Çok kazandım. Sevinmeyin.
Bu ne? Ben bunu dedim sen de ilk defa görüyorum. Arkadaşlar. Şeytan melek ve Mortis'e baksanıza çok çirkin. Ama arkadaşlar söylemem gerek bir şey var. Şey elim kırık. Söylemiyorum kaşını. Oha! O ne lan? Üstteki ne? Nacho! Dur. Dur lan bunu ben koruyacağım.
Selfie time.
Bir şeye baktım da.
Watch out. Here I come.
Dalmışım.
Game not over.
Alabileceğim kostüm var mı? Yok. Arkadaşlar bu Colt karakterine kanserde ölmüştü. Bunu alacağım. Yakında. Yakında inşallah alacağım bunu. Çok abone olun istiyorsanız. Bak hala görmüyorum. Bazıları abonelerden çıktırıyor. Çıkıyor. Görüyorum. Bu ne ya? He. Arkadaşlar kostümlere bakacağım ben. Kaç tane kostüm var ona merak ettim.
Live strong as the mountains.
Arkadaşlar oynayayım mı? Bu. Boyu oynayayım mı bir kez?
I am guided by the
Abone olmuş oynuyorlar. İşini biliyorlar. Oyna diye. Aa, onun kaşında. What the hell?
I fight for my ancestors.
Na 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 na.
I fight for my ancestors.
Arabamda açacağım. Arabamda açacağım. Seviyorum. Oğlum bu Colt Billy değil mi bu? Ko neydi ya ismi? Şuraya atayım ultimi.
I fight for my ancestors.
Ultimi atayım bir.
Ya Colt bile oynuyor la bu karakter. Hayır, no no ölme.
Kolaylaşır.
Vay be hemen. Ne?
Sözlerini alaya tutabilirini söylemiş.
Teke tek ama arkadaşlar teke tek hesaplaşmaya girdim. Bir şey baktım da. Şu oyunu oynayacağım. Oha Kenji. Bu ne? Hayır hayır hayır, no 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 no. No no. Kit ad Kit adamsın diyecektim. Arkadaşlar bak bunu yine izlemeyeceksiniz.
Kazacaksın uzaklardan
Arkadaşlar bir daha bir şey bakıyorum. Bu kostüm almış mı? Var.
Planın verdiği bilgileri hatırlamak çok iyi oldu.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Bak koltuğu seviyorsanız abone olun. Bak koltuğu bazıları bilmiyor ama koltuğu yapan kişi kanserden öldü. Kanserden öldüğü için bir abone, şuradan abone olun, like atın. Tamam mı? Bak koltuğa abone oldun diyor. He abone olun ya. Abone olun aşağıdan görüyorum bak abone olmuyorsunuz. Hadi kapatıyorum.